Kısmi türev ve yönlü türev test soruları 3. Bu videomuzda kısmi türev konusuna ait İngilizce bir test sorusunun çözümünü gerçekleştireceğiz. Sorumuza bakalım. Yarı İngilizce, Türkçe okuyacağım, telaffuzlara çok takılmayın. If z eşittir fxy, where x eşittir r cos theta and y eşittir r sin theta, then burada z'nin r'ye göre kısmi türevinin karesi artı 1 bölü r kare çarpı z'nin teta'ya göre kısmi türevinin karesi neye eşittir diye sormuş. Tamam. Adım adım ilerleyeceğiz. Burada bir zincir kuralı uygulamamızı gerektiren türev sorusu söz konusu. Öncelikle bu z'yi r ve teta'ya bağlı yazalım. Çünkü z'nin r ve teta'ya bağlı türevleri isteniyor. Buradan z eşittir fxy idi. X gördüğümüz yere r cos theta, y gördüğümüz yere r sin theta koyuyoruz. F r cos theta, r sin theta. Tamam. Şimdi z'nin r'ye göre türevini alalım öncelikle. Z'nin r'ye göre türevini alırken bu fonksiyonun öncelikle içinde x ve y değişkenleri var. Bu fonksiyonun x'e göre türevini aldığımızı söyleyeceğiz. F'in x'e göre türevi çarpı, bunun içerisini yazmakla uğraşmaya gerek yok. Ona x'e göre türev diyeceğiz sadece. Bu x'li kısmın r'ye göre türevi. Aslında bunu bu şekilde dönüştürmeden bunu böyle yaptığımda daha kötü oldu. Bunu fxy ile bırakıp onun altına x ve y'nin ne olduğunu yazarak ilerlemek daha sağlıklı olacak. Göründüğü şekliyle yani. Fxy x eşittir r cos theta, y eşittir r sin theta. Tamam. Z'nin r'ye göre türevine ihtiyacımız var. Z'nin r'ye göre türevi öncelikle bu f'in x'e göre türevini alacağız. F'in x'e göre türevi çarpı x'in r'ye göre türevi artı f'in y'ye göre türevini alacağız. Y'nin r'ye göre türevi. Şuradakini de yazalım. Z'nin teta'ya göre türevi. F'in x'e göre türevini alacağız. Çarpı x'in teta'ya göre türevi. Artı f'in y'ye göre türevini alacağız. Y'nin teta'ya göre türevi. Öncelikle şunu bir ayarlayalım. Z'nin r'ye göre türevi. Buradaki f'in x'e göre türevleri f'li bir şey görmüyoruz. F'in x'e göre türevi z'nin x'e göre türevi demek zaten. Şunun yerine z'nin x'e göre türevi yazalım. Şu f'in x'e göre kısmi türevi yerine. X'in r'ye göre türevini alırsak r'nin türevi 1 eder cos theta.
F'in y'ye göre kısmi türevi. Onun yerine dz bölü dx yazacağız. Y'nin r'ye göre kısmi türevi, o da sin theta. Tamam, burası halloldu. Onun karesini falan alıp işlemler yapacağız. Şimdi burayı halledelim. Z'nin teta'ya göre kısmi türevi, F'in x'e göre kısmi türevi, Z'nin x'e göre kısmi türevi diyeceğiz. X'in teta'ya göre cos teta'nın türevi eksi sin teta verir. Eksi r sin teta olur. Tamam. Artı burada f'in y'ye göre kısmi türevi, yani z'nin y'ye göre kısmi türevi diyeceğiz. Y'nin teta'ya göre sin teta'nın türevi cos teta olur. R cos teta o da. Tamam. Şimdi bunları götürüp buradaki yerlerine koyup işlemleri yapalım. Z'nin R'ye göre kısmi türevinin karesini alacağız. Şunları şunun üzerinde gösterip buraya direkt sonuçlarını yazmaya başlayacağım. Bunun karesini alacağız. Şuranın gidip karesini alıyoruz. Yazmaya başlayalım. Birincinin karesi. Şunun karesi çarpı cos kare teta artı birinci ile ikincinin çarpımının iki katı 2 sin teta cos teta çarpı birinci ile ikincinin, yalnız burası y olmayacak mı ya? Orayı yanlış yazmışız. Şuraya geçirirken yanlış yazmışız onu. Z'nin x'e göre, z'nin y'ye göre kısmi türevi artı bunun karesi. Z'nin y'ye göre kısmi türevinin karesi çarpı sin kare teta. Tamam, burası bitti. Artı 1 bölü r kare ile. Şimdi bunun karesini çarpacağız. Birincinin karesi eksiyi artıya çevirecek o. Z'nin x'e göre karesi çarpı r kare çarpı sin kare teta. Bu birinci ile ikincinin çarpımının iki katı olacak. Onu da şu aşağıdan devam edelim. Bununla bunun çarpımının iki katı olacak. Eksi 2 r kare sin teta cos teta. Burada r'lerimiz var. Sin teta cos teta'mız var. Eksiden dolayı eksi oldu. Bununla bunun çarpımı z'nin x'e göre, z'nin y'ye göre. Sonra ikincinin karesi artı r kare cos kare teta z'nin y'ye göre türevinin karesi. İşte bu yukarıdaki aradığımız ifade.
Şunun eşitini yazmış olduk. Şimdi birbirlerini götüren ifadeler var. 1 bölü r kare ile çarpacağız. Bu sadeleşecek. Düzgünce bir şeyler gelecek gibi. Yazmaya başlayalım. Öncelikle sol tarafa hiçbir şey yapamıyoruz şu an. Cos kare theta çarpı z'nin x'e göre türevinin karesi. Şurasıyla şuradan gelen 1 bölü r kare ile çarptıktan sonra birbirini götürecek ama şimdilik yazalım. 2 sin theta cos theta z'nin x'e göre kısmi türevi, z'nin y'ye göre kısmi türevi artı sin kare theta çarpı z'nin y'ye göre kısmi türevinin karesi. Bu 1 bölü r kare ile çarptığımız zaman bu gider, buradaki r kare gider, buradaki r kare gider. Buradan dolayısıyla sin kare theta çarpı z'nin x'e göre kısmi türevinin karesi. Buradan eksi 2 sin theta cos theta z'nin x'e göre ve z'nin y'ye göre kısmi türevleri. Artı bir de buradan cos kare theta çarpı z'nin y'ye göre kısmi türevinin karesi. Şimdi bakalım neler kalıyor? Şu kısımla şu kısım birbirini götürdü. Şuradaki x'li ile şuradaki x'liyi z'nin x'e göre türevinin karesi parantezine çekersek sin kare ile cos kare theta kalacak. Onların yerine bir yazı yazdığımız zaman z'nin x'e göre kısmi türevinin karesi kaldı şu ikisinin yerine. Aynı şekilde şu y'lere baktığımızda z'nin y'ye göre kısmi türevinin karesi parantezine çektiğimizde sin kare ile cos kare theta yine 1 edeceğinden dolayı z'nin y'ye göre kısmi türevinin karesi kaldı. Aradığımız cevap bu. Z'nin x'e göre kısmi türevinin karesi, z'nin y'ye göre kısmi türevinin karesi. Cevabımız D şıkkı. Çok güzel bir soru ama biraz test sorusu için uzun. Bir de bunu yapılışını görmek gerekir. Öğrenci nasıl yaptı falan. Yani test sınavları her zaman için kalitesi düşük sınavlardır. Yani buradaki bu yapılışlar ile buradaki sonuca ulaştık ki çok büyük emek var aslında sorunun çözümünde. Tabii bunun kısa yolu var da kısa yoluyla şu an uğraşmayalım. Düşünsel gelişim için bu uzun yol hareketleri önemli. Çünkü buradaki bir şeyleri değiştirirler. Kutupsal koordinat değil başka bir şey verirler, sıkıntı yaşarız. Bu şekilde bu sorumuzu burada noktalıyoruz.